İki buçuk aydan beri belediyeden bir lira masrafım yok arkadaşlar. Kimse sormuyor bana. Ya ben kendi arabamı biliyorum, mazotumu kendim alıyorum. Her masrafımı kendim yapıyorum arkadaşlar. Sadece belediyeden çay içiyorum, kahve içiyorum arkadaşlar. Neden? Şu günleri geçirmemiz gerekir. E şimdi tasarruf tedbirleri çıktı. Araç alamıyorsunuz, araç kiralamıyorsunuz. Arkadaşlar her türlü şu anda kısıtlama var. Tasarrufu da ben belediye başkanısam önce kendim yapacağım. Ben tasarruf yapmayı, her türlü harcamayı belediye üzerinden yapıyorsam bizim çalışan arkadaşlarımıza tasarruf yapın deme şansım hiç yok arkadaşlar. Önce tasarrufu ben kendim yapacağım. Ondan sonra herkesten de bu tasarrufu isteyeceğim arkadaşlar. Biz bu paraları herkesi kapsayacak şekilde kullanacağız. Bunu kullandığımızda zaten sıkıntı yok. Kimin parası bu? Milletin parasını millete kullanacağız arkadaş.